Tüketilen ömre hayat mı denir? Yaşanmayan her şey bir bela gibi. Emeksiz sermaye çabuk tükenir. Ecel haber vermez her bela gibi. Gittiğin yer aynı, kaçmak imkansız. Yürekler kilitli, açmak imkansız. Yürüsen hep çukur, uçmak imkansız. Gökler kabul etmez, yer bela gibi. Ben dert yanmam, tuz basarım yarama. Aldırmam acıya, kedere, gama. Ateşlere meydan okurum ama, yüreğim yanıyor canlar, yüreğim yanıyor. Kerbela gibi.